Ruh hastalarına.
Karın ağrısına. Çünkü insanların çok karın ağrılarına sebep oluyorum da. O yüzden.
E, macacık olmak isterdim çünkü insanların ağrısını kesmek isterdim. Cinsel ilaç olurdum. Libidom yüksek.
Bir ilaç olsaydınız neye iyi gelirdiniz?
Karın ağrısına. Kendime.
Neden?
Çünkü insanların çok karın ağrılarına sebep oluyorum da. O yüzden.
Bir ilaç olsaydım parol olmazdım ya herhalde.
Neden?
Parol abi. Herkes bilir parolu.
Ağrı kesici olmak isterdim.
Neden?
Ağrıları kesmek isterdim.
Genelde öyle mi yapıyorsun?
Evet, genelde ağrıları kesiyorum.
Kalbe.
Her şeye.
Her şeyden kastın ne?
Hepsine yani. Bütün hastalıklara.
Baş ağrısı.
Neden?
Çünkü ben de çok yaşıyorum ve baş olmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Bir ilaç olsan neye iyi gelirdin?
Bence e, macacık olmak isterdim çünkü insanların ağrısını kesmek isterdim.
Acılara iyi gelmeyi.
Acılardan kastın ne?
Hmm, yani bu şu anki acılar bence maddi sıkıntılardır. Ona iyi gelmek isterdim.
Ruh hastalarına.
Neden?
Öyle. Baş ağrısına olabilir.
Neden?
Çünkü bende sinüzit var. Çok zorluk çekiyorum. O yüzden.
Kimseye. Gereksiz bir ilaç olurdum büyük ihtimal. Çünkü gereksiz biriyim.
Neye iyi gelirdim? Bir ilaç olsam ekonomiye.
Sence ekonominin ilaca mı ihtiyacı var?
Evet, yani ilaca değil de çok değişik şeylere ihtiyacı var.
Bir ilaç olsanız neye iyi gelirsiniz?
Bir ilaç olsam.
Bana.
Ahmet Nizam'a iyi gelirim abla ben.
Neden?
Ahmet Nizam'ı çok seviyorum.
Çünkü gerçekten ilaç.
İlacım.
Bana ilaç yani.
Ben mutluluk kaynağıyım.
Abla. Kızlara.
Ayıp. Ayıp. Kameralar önünde söylenmez böyle şeyler. Ben Ahmet Nizam kardeşime ilaç olurum abla.
Bir de bana.
Bu Deniz'e de. Adam gibi adam bu çocuklar. Harbiden adamlar yani. He, Mustafa da var. Adam gibi adam bunlar. Bu memleketin kralları. O Bize bunların işte beraberiz işte.
Sen değil misin?
Sıkıntı yok.
Bu vezir vezir.
Bu ayakçımız abla bizim.
Hayır lan.
İşimizi...
Abla Allah şuradan dayılardan bizi röportaj yaptırın.
abla ben iş koyarım bu düşürür. Ben iş koyarım bu düşürür.
Düşür. Yok öyle şeyler yapmayız biz. Biz efendi çocuklarız.
Parça etme bize.
Efendiyiz.
Ben bir ilaç olsaydım bütün insanlığa iyi gelirdim.
Şey olabilir, aşka gelebilirim.
Aşka iyi gelen ilaç mı var?
Var. Ağlamak.
Kalp ağrısına.
Neden?
Ee, iyi geliriz işte.
Hasta olan kalpleri sen mi onarıyorsun?
Onarmaya çalışıyoruz.
Başarılı oluyor musun?
Yüzde doksan.
Baş ağrısına.
Neden?
Sakin e, bir kişiliğim var. Karşıdakine de büyük ihtimalle o şekilde yansır diye düşünüyorum.
Her derde derman olurduk ya.
Neden?
İçimiz temiz çünkü.
Yalnız çok temiz değil sanki.
Yani sigara içtiğimize bakma, içimiz temiz.
İlaç olsan neye iyi gelirdin?
Neye iyi gelirdim? Baş ağrısına iyi gelirdim. Cinsel ilaç olurdum. <laughs> Öyle.
Neden?
Yani libidom yüksek.
Bir kalbe iyi gelmek isterdim.
Peki neden kalp?
Ya insanların bazı kalpleri kırık olabiliyor, bazı kalpleri solmuş olabiliyor. O yüzden yani kalp için bir ilaç olmak isterdim.
Kanser hastalarına.
Neden?
Çünkü kanser hastası çok oluyor ülkede.
Neye iyi gel gelirdim? Strese iyi gelirdim herhalde yani.
Neden?
İnsanları hep teselli ettiğimi düşünüyorum o yüzden.
Hiçbir şeye geleceğimi düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü daha önce denedim ve hiçbir şeye iyi gelemedim.
Daha önce ilaç mıydın sen?
Evet.
Ne ilacıydın?
Kalp ilacı.